Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle MineCraft incelemesi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah beğenirsiniz. Bildiğim kadarıyla birkaç şey anlatacağım size. İlk öncelikle çoklu oyunculuktan başlayalım. Doğrudan bağlan seçeneğimizle herhangi bir IP'ye girerek de bunu rastgele yazıyorum ben şu an. Sunucuya katıl diyerek bağlanabiliyoruz. Burada gelmiyor buraya. Doğrudan bağlan seçeneğimizde de aynı şekilde buraya yazalım şöyle kafamıza göre bir şeyler. Sunucuya katıl. Bu şekilde gördüğünüz gibi gelmiyor. Ama burada sunucu ekle dediğimiz zaman ismini yazıyoruz. Bu şekilde IP adresimizi herhangi bir sallıyorum şu an. Denemeyin sakın. Tamamlandı. Hemen bu şekilde geliyor. Buradan böyle tıklayarak girmeye çalışıyoruz. İstersek burada düzenle diyerek burada ismini, IP adresini, gizlilik ayarlarını falan ayarlayabiliyoruz. Sil tuşuyla da silebiliyoruz. Tekli oyuncu. Burada hemen dünya yaratalım hemen. 3 tane modumuz var. Hayatta kalma, zorlayıcı, yaratıcı. Yaratıcı modunda sınırsız kaynağımız oluyor. Uçabiliyoruz. İstediğimiz kadar E'ye bastığımız zaman istediğimiz kaynağımız oluyor. Bu blokları tek basmada kırabiliyoruz. Uçmak, zevk almak için oyundan, hani kafanıza göre takılmak için bu mod güzel. Hayatta kalma burada normal derecede kaynaklarımız var. Yaratıyoruz. Yani yaratıyoruz derken kendimiz blok kırıyoruz, yapıyoruz, hallediyoruz. Seviyelerimiz var. Sağlığımız ve açlığımız var. Zorlayıcı oyunda ise birazcık daha hani macera sevenler için, hayatta kalma sevenler için, hani tam bir böyle Survivor sevenler için bir mod. Zorluk seviyesi çok yüksek. Tek canlı kalıyoruz. Zorlaştırılmış mod. Biz yaratıcı modunda şey yapacağız. Buradan şunları da göstereyim. Kod yazabiliyoruz burada. Herhangi bir kod. Yapıları bunu ayarlayabiliyoruz. Dünya tipini burada hemen ayarlayabiliriz. Çimen olarak seçeceğim. İsterseniz hazır ayarlar diyerek buradan bakarak paylaşmak isterseniz de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Klasik flat'i seçelim biz.
Böyle tıklıyoruz. Katmanı kaldır da diyebiliyoruz. Hazır ayar diyerek bunu buraya getirebiliyoruz. Tamam. Bonus sandık açalım. Hilelere izin ver. İzin verme, bu şekilde kodlar yazarak ölümsüz olabiliyoruz ki zaten bu modda ölümsüzüz. İstersek hani başka modlarda filan şey yaparak hilelere izin verebiliriz. Köyler, zindanlar, yapılar oluştur derken köyler ve zindanlar açık olacak. Tamam diyoruz. Bu şekilde yeni dünyamızı yaratıyoruz. Fazla oynamadım. Hani önceden fazla oynamadım. Önceden oynadığım kadarıyla bilgi sahibi yapmaya çalışacağım. Fazla hani yaratma olmayacak. Ki buna aslında gerek yoktu. Bakın mesela şöyle yaratıklar var. Ben tam olarak bilmiyorum. Şimdi bunları Shift'e basarak sağ tuş, Shift'e basılı tutarak sağ tıkla bunları hemen koyabiliyoruz bu şekilde. E'ye basarak şuradaki kutu sandığı ile bunları elimize alabiliyoruz. Pardon, bir şöyle hemen. Şunları şöyle yapalım. Şunu şöyle koyalım. Sonra giysi olarak hemen şöyle göstereyim, hemen koyayım bunları böyle. Zırhımızı buradaki bölmeye, ayaklığımızı yani nasıl diyeyim, alt giysimizi bu bölüme, pardon özür dilerim, bu bölüme, ayakkabımızı bu bölüme, kaskımızı bu bölüme yerleştiriyoruz. Sonra herhangi mesela bu şekilde, bu yaratıcılık modu olduğu için bu şekilde her şey olabiliyor. Burada da bloklar var bu bölmede. Diğer adlı bölümde, pardon, burada arayabiliyoruz istediğimizi. Burada her şey var. Evet, her şey var. Diğer bölümde şeyler.
Yumurtalar var. Fener. Bakın mesela ben çoğu şeyi bilmiyorum. Sol tıklayarak alabiliyoruz. Bir daha sol tıklarsak iki defa. Her tıkladığımızda alıyoruz. Her saat tıkladığımızda da veriyoruz. Ulaşımda da ulaşımla ilgili her şey. Kızıltaş. Kızıltaş'ta da işte meşale örneği, TNT örneğin, piston örneğin. Ses çıkarmadan. Dekorasyon bloklarında da mesela huş yaprakları, sonra ağır hasarlı örs örnek veriyorum. Blokları biliyoruz zaten. Yeni örnekler sayayım. Obsidiyen, kızıltaş cevheri, elmas cevheri, bal kabağı lambası, besin ya yeter bu şık şık ses çıkartma be. Uf. Neyse, besin ürünlerinde de yanımızdaymış, ben de diyorum. Sen yürü lan buradan. Yürü lan. Aa, bakın küçük şeyler de çıkıyor içine. Vay. Güzel bir yaratıkmış yalnız ha. Beğendim yaratığı. Dediğim gibi arkadaşlar, canavarları tek tıkta kesemiyoruz ama blokları böyle tek şey yapabiliriz. Neyse. Besin ürünlerinde örneğin altın havuç, örneğin altın elma, örneğin pişmiş domuz pirzolası. Aletler bölümünde büyülü kitaplar, pusula, saatler, pusulalar, oltalar, baltalar bulabiliriz. Saldırı bölümünde zırhla ilgili şeyler, büyülü kitaplar, oklar, yaylar, zırhlarımızı bulabiliyoruz. İksir yapımında ise bütün zehirli, patlayıcı, XP şeyleri, iksirlerini bulabiliyoruz. XP iksirlerini. Malzemeler bölümünde odun kömür, normal kömür, elmas, buğday, altı inmiyor mu? Ha, bu kadarmış. Zümrüt, neter yıldızı, neter kuvarası, kireç boya türü. Bunları aldığımız zaman eğer ki buraya falan koyacaksak eğer ki bu şekilde mesela örneğin bunu buradayken bu kullanacağız mesela, diyelim ki buraya koyuyoruz. Bir de bakın mesela kafamız bu şekilde, bunu şey yapıyoruz. Mesela bunu taktığımız zaman kafamıza, önceden takılıyordu. Ha, bu lamba, kask değil, pardon. Pardon, onun normali nerede? Neyse, onu geçelim. Evet, örnek şimdi 3 mesela bunu buraya koyabiliyoruz. Normal görünümünü de göstereyim şöyle. Bunu mesela örneğin onarabiliyormuşuz. Tahta balta olmaz örneğin. Mesela tahta baltayı böyle koyacaksın. Artı çubuk dediğimiz zaman ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Ben bunu çözemedim. Evet, güzel. Bunları attık. Çok şey bir mod. İstediğimiz kadar uçabiliyoruz. Dediğim gibi mesela burada neler vardı hatırlamıyorum tamam mı? Bu şekilde mesela alfa bakalım. Bu tür gördüğünüz gibi şeyler var. Bir dakika, şimdi bir daha help'te bana gerek yok. Şöyleymiş. Game mode mod 1, oyuncu ismi Repak To diyoruz. Oyuncu bulunamıyor. Güzel, bence de bulunamaz. Zaten bir göstermek amaçlı yaptım. Şunları böyle örnek vereceğim arkadaşlar şimdi. Bunlar sanırım ısırıyordu. Şeyler bunlar ısırıyordu. Isırdıkları zaman bunları zombi yapabiliyorduk. Nasıl yapıyorduk hatırlamaya çalışıyorum. Heh. Şu saldırı bölümünden zırhtan deri ceketi giydiğimiz zaman bizi ısırdığı zaman sanırım zombi oluyorlardı. Aslında tam Survivor sevenler için çok iyi bir oyun. Hani çok iyi değil, çok çok iyi bir oyun. Ben bir aralar çok fazla oynuyordum. Hani gerçekten güzel bir oyun. İnşallah onu da kıralım. Bakın mesela sizi bir mağaraya çıkartayım ben. İnşallah altta bir şeyler vardır. Hoppa. Hemen gördüğünüz gibi şeymiş burası. Mehter mi diyorlardı, ne diyorlardı hani. Dünyanın sonu burası. Burayı normalde kırılmıyordu galiba bu. Çok zor mu kırılıyordu, kırılmıyor muydu bilmiyorum. Şu taş. Burası mavi normalde gözüküyor. Sizde bilmiyorum gözükecek mi? Şu gidelim böyle kıralım bakalım neyse. Oo, sen buralarda mı görün? Köylüleri rahatsız etme her. Çıkalım bakalım şöyle bir dağlık alanlar filan. Bunları çok yere doğru gidebiliyoruz arkadaşlar. Bir sürü yere doğru gidebiliyoruz. Bir sürü. Bu arada yemek için bakın sağ tıklayarak yiyebiliyoruz. Şu an aç olmadığımız için, herhangi bir şey olmadığı için. Bakın mesela ta böyle bir yükseklikten düştük. Hiçbir şey olmadı. İki kere W'ye basarak koşabiliyoruz. Başka ne göstereyim size? Şöyle güçlendirilmiş ray. Şey yok mu ya, böyle gidiyordu hemen. Durun bakayım ben ona. Bu ne?
Şöyle. Ya bunda, ya bunda. Benim şeyim onda da. Neyse, hemen bakalım ilk önce. Şöyle koy bakayım. Heh, tamam. 15'ti galiba bunların şeyleri. Şunu şöyle koyalım. Ha, bundan sonrası olmadı. Şöyle bir durum olur ama şey olmaz. Alttan mı düzene kuruyorduk? Aynen. Alttan düzenimizi kuralım. Şunu şöyle koyuyoruz mesela. Yo, nasıldı? Şuraya düzenimizi koyuyoruz. Sonra çimenimizi alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle değil miydi ya? Altına mı düşüyorduk acaba? Ama buna üzerine çıkmaz mı? Neyse. Önemli değil. Hemen çok kısa bir şey göstereceğim. Bu nasıl oluyor TNT'nin babam? Bakın. Gönderdik. Bir kere dokunduğumuz zaman alttan şey oluyor bakın. Evet, burada da artık olduğu için bakın mesela şunu hafiften itiyoruz. Bu gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. Böyle, böyle saçma bir şey bu. Yeter bu kadar. Bunu da bir tane gönderelim mesela. Bakın gidiyor. Hop, orada kaldı o. Hadi git. Hadi gel. Hadi git, al bir tane daha. Aman. Aman Allah'ım. <laughs> Çok kötü bir şey oldu. Buna ben de ilk kez şahit oluyorum. Çok kötü oldu. Evet. Oyunumuz arkadaşlar Survivor. Survivor oyun. Hani o tarz bir oyun. Bu şekilde başka ne anlatabilirim size? En yer. Domuz var mı bir tane domuz? Neredeydi onlar? Diğerde miydi? Heh. İskelet, Creeper gözü. Ha, Creeper gözünü de bakalım, anlatalım. Şunları şöyle at. Tamam.
Taş varsa Creeper gözünden artık. Ama bu Ender gözü. Ender gözü olacak zaten. Ender incisi, Ender gözü. Creeper gözü ne ya? Of. Tövbe tövbe. Köylü. <laughs> Lafa bak, köylü. Ateş topu. Lak diye gidiyor mu acaba? Allah Allah, domuz yok mu? Heh, domuz. Çok karanlık oldu. Aa, ben size şuradaki ayarları da filan da göstereceğim. Bakın arkadaşlar, mesela şimdi buradan eğri alıyoruz. Bunun üzerine tıklıyoruz. Bunun üzerine bir tıklıyoruz. Bu gittiği yere biz de gidebiliyoruz. Bu sadece domuzda oluyordu galiba. Tam olarak hatırlamıyorum. Şuraları bir yerlere bir gitse var ya. Vurabiliyor muyuz? Aman aman tamam. De oğlum, hesabı da yapabiliyoruz. De oğlum. Aha domuz senden ne çekti o? Domuz senden ne çekti o? Ezik. Yürü yavrum. Aferin. Ne bakıyorsun oğlum? Ya sen çok kaşındın. Öl lan. Ne oldu? Ne oldu? Bana mı iş? E ne oldu? Geldin de ne oldu? Gel gel. Gel. Öldürsene bu oğlum. Evet. Şimdi gösterelim hemen. Ayarlar diyoruz buradan. Nerede? Zorluk. Barışçıl dediğimiz zaman gördüğünüz gibi kayboldular. Ama burada ayarlar kolay değil. Zor yaptığımız zaman bir bakıyoruz. Oha. Çüş. Diyeceğimiz kadar zor. Diyeceğimiz kadar zor. Pardon bir dakika. Şu ateş topu böyle atılabilecek bir şey mi? Ha iyi. Yakalım şunları. Oley. Yan, geber. Geber, geber, geber. Evet. Oğlum gebersene ya. Creeper yok mu? Gel Creeper. Bakın bunu böyle bir sallıyorduk. Ya bu muydu? Salladığımızda biz de gidiyor mu? Neyse ya. Değil. Patla lan. Bam.
Bunları vurmayın zaten. Bunlar normal şeyde Survivor gibi hani yaratıcı modda filan oynarken vurmayın. Bunlar başınıza kas. Ay çok iğrenç yaratıklar ya. Sanırım en kötü yaratıklardı bunlar. Keşke ulaşmasaydık. Aa, bulaştım. Gelsene oğlum. Bakın bakın bakın. İbnelere bakın. Görüyor musunuz nasıl geliyor? Gel gel. Enderman. Aha. Bu ne? İlk defa görüyorum, köylü falan bu. İşte vay. Yalnız bunun zırhı altın, altın diye korkmayın. Çünkü şöyle bir özelliği var. Altın hemen kırılabilen bir şey. Hemen seviyesi gidiyor yani. Ama bunda belli ki birazcık daha zor. Oğlum siz yeter lan. Yeter yeter, geber geber. Takip etmeyin de artık. Geberdi hele şükür, lavuğa bak. Oyoku. Nereye gidelim? Onlara ben bu ateş atayım da. Görsün onlar günlerini. Siz Batuhan'la mı oynuyorsunuz siz? Şimdi ben çevrenizi bir çevreleyeyim de şöyle. Ay çevrenizi çevreleyeyim. Çok güzel Türkçe'ye sahibim. Ha, siz gel gel. Gelin gelin. Gelsenize bu oğlum. Hadi be ya. Aa, örümcek senden ne çekti o? Ezik. Neyse, yalan dünyaya fazla bağladık bugün. Yeter bu kadar. Kuş mu o? Ha, yarasa. Dediğim gibi fazla oynamadığım için bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şunları da gösterelim hemen. Burada müziğin sesini, burada sesini, burada hassasiyeti, mesela bunu aşırı hız dediğim zaman takip edemiyorum ben. Şaka şaka o kadar değilmiş aslında, biraz aşırı hız daha iyi bunlar. Evet. Yine de biz böyle yapalım. Zorluğu buradan ayarlıyoruz. Barışçıl dediğimiz zaman hiçbir şey gelmiyor. Kolay dediğimiz zaman da azıcık geliyor. Normal dediğimiz zaman azıcık birazcık daha fazlası, birazcık yoğun oluyor. Zor dediğimiz zaman her yerde akşamları canavar görebiliyoruz ki gündüzleri de bazı yerlerde görebiliyoruz. Zaten mağaralarda her zaman oluyor. Görüş açısı şurada sol tarafta da gördüğünüz gibi bu şekilde.
Dokunmatik ekran modunda dokunarak hareket ettiriyoruz. Ekranınız eğer ki dokunmatikse süper bir özellik. Kontrollerden burada kontrollerinizi ayarlıyorsunuz. Çoklu oyuncu ayarından da hemen burada sohbeti gösterelim falan neyse. Bunlarla ayarlayabiliyorsunuz. Hani eğer ki çoklu oyuncu ayarlarından filan. Sniper. Burada herhalde yaptıklarınız filan mı yazıyor bilmiyorum. Minecraft'ın gelişmesine ve adamların için makinesi. Kılı bilgi toplamayı olarak ciddi bir alan. O özelliği kapatmak istiyorum ben. Doku paketleri. Buradan da modlarınızı seçebiliyorsunuz. Şu modun nasıl, bu modun nasıl filan demeyin arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bu modu kullanıyorum. Zaten ilk mod bu. Dili buradan seçebiliyoruz. Şu bizim dilimiz bakın böyle değişiyor. Ay ben İtalyan yaptım. Türkçe nasıl yapacağım demeyin. Boşuna demeyin. Çünkü Türkçe hemen burada düzgün yazıyor. Hani buna da tıklasak aynı, buna da tıklasak aynı Türkçe yazıyor. Tamam diyoruz. Video ayarlarına bakalım. Grafikler gerçekçi, hızlı, gerçekçi falan. Hani gerçekçi en iyisi. Görüş mesafesi uzak, normal, kısa. Performans maksimum FPS. Ben şu an bunu kullanıyorum ki size daha iyi bir görüntü sağlayabilmek için. Dengeli dediğimiz zaman FPS düşüyor. Hele de güç tasarrufu dediğimiz zaman iyice düşüyor. En iyisi maksimum FPS. Sarsılmayı göster, evet. Mesela vurduk ya böyle sallanıyoruz diyoruz. Gelişmiş OpenGL, bunu biliyorsunuzdur zaten. Bulutlar açık kapalı. Sunucu dokuları açık kapalı. Ve bunu bir okunuşunu bilmiyorum. Neyse.
Ama ayarları falan kötü oluyor. Acıklar.
Tümü azaltılmış en az tümü tümü iyidir. Parlaklık. Gördüğünüz gibi şu an karamsar, iğrenç oluyor. Parlak en iyisi. Kullanıcı arayüzü ölçeği otomatik. Otomatik otomatik ya. Büyük büyük iyi. İşte böyle bakın mesela rengi değişecek şimdi. Görüntü değişik olacak. Hadi. Heh. Gördüğünüz gibi değişti. Alt taraflara bakarsanız belli oluyor zaten. Görüntü de kayıyor. Yumuşak ışıklandırma. Bunlar ışıklandırma işte maksimum. Grafikler gerçekçi falan, bunları tamam. Görüş açısını anlatmıştım. Normal en iyisidir. Ters fare kontrolünü bunu bilmeyen yoktur herhalde. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu inceledik.
Gel lan buraya. O yarası ne çekti o, ne çekti. Neyse, daha fazla espri yapmayacağım. Yapamıyorum zaten. Neyse. Evet, bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum ben. Hemen kaydet ve ana menüye dön diyoruz. Tekrar bu oyunumuza oynamak istiyorsak tek oyunculu deyip burada kayıtlı olan yere yeniden adlandırabiliyoruz. Tekrardan başka bir bundan sıkıldım deyip yeni dünya yaratabiliyoruz ki bu buradan kaybolmuyor. Tekrar dönebiliriz. Bunu silebiliyoruz. Yeniden oluşturabiliyoruz. Mesela yaratıcı, hayatta kalma, zorlayıcı gibilerinden iptal. Bu şekilde seçerek istersek de bunun gibi silebiliyoruz. Bugün MineCraft incelemesini yaptık. Bir dahakine daha güzel oyunların, daha iyi oyunların incelemesini yapacağız. Biraz düşük FPS oldu oyundan dolayı sanırım. Neyse, bugünlük bu kadar yeterli.